Sizin de söylemiş olduğunuz gibi kendi elimizdeki fırsatı rakiplere verdik. Yani biz kazandığımız sürece bizi hiç kimse oradan aşağı alamazdı. Maalesef işte futbol hatalar oyunu, bir tane oyuncu arkadaşımızın kart görmesi ve yanlış hatırlamıyorsam ilk defa da kırmızı kart görüyor, bilmiyorum tabii geçmişi çok fazla çeklerin ama aslında maça başlarken maçın analizinde her şeyde rakibi nasıl analiz ettiysek o maça da öyle başladık. İki tane yumuşak altıyla oynuyorlardı, üçlü savunma yapıyorlardı. Aralarda buluşacağız, şut imkanımız çok fazla olacak, savunmayla karşı karşıya kalacağız. Hepsi kırmızı karta kadar gerçekleşiyordu. Bir tek gol eksikti, onu da bulacağımızı düşünüyorduk ama maalesef dediğim gibi 10 kişi kaldıktan sonra ve de bir handikapımız da golü hemen görmemiz. Yani kırmızı karttan sonra devreye girmiş olsaydık belki orta sahayı biraz daha güçlendirip maçı biraz 0-0 tutup belki geçişlerde gol yakalamayı umacaktık ama maalesef golü de erken yediğimiz için biraz bizim için olumsuz bir maç oldu. Yani 11-11 de belki yenebilirdi Ümraniye bizi ama oyun gidişatı tam olmuş olsaydık biz kazanacak, bize daha yakın gibiydi maç. Çünkü istediğimiz gibi de oynuyorduk. Maalesef dediğim gibi futbol hatalar oyunu. Şimdi rakiplerin puan kaybetmesine kaldı bizim işimiz ama biz son haftaya kadar, geçen röportajlarda da söyledim size, son haftaya kadar bu hem düşme hem playoff maçları devam edecek. Nitekim de öyle olacak. Biz iki maçı da kazanmak istiyoruz. Ondan sonra bakacağız ama dediğim gibi kendi elimizdeki imkanları rakiplerin puan kaybetmesine bıraktık. Bu bizim için olumsuz tabii. Bunu söyleyebilirim. Şu var, biz bu iki maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Yani biz kimsenin kaderiyle oynamayız. Allah'ın izniyle öyle bir şeyimiz yok. Kazanırız, kaybederiz onu bilmem ama biz iki maçı da kazanmak için oynayacağız Allah'ın izniyle. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Kimsenin kaderiyle oynamayız Allah'ın izniyle biz. Dediğim gibi iki maçı da kazanmak için oynayacağız. Dediğim bu çocuklar playoff hak ediyordu. Hiç değilse şu oyuncu kalitesi, yani çoğu takım Süper Lig kadrosu oluşturmuş ve etkili oyunculara sahip olmasına rağmen o takımların hepsine üstün oynadık ve oyun gücümüzü maç içerisinde yansıttık. Bunu herkes göz ardı ediyor ama biz etmiyoruz tabii ki. Oyuncular da etmiyor. Dediğim gibi eğer playoff'a kalmış olsaydık biz gerçekten bütün takımların en son tercihi biz olurduk diye düşünüyorum. Sizler basınsınız. Rakip takım hocaları olur, bir şey olur. Bir konuşursanız, röportaj yaparsanız, onlara da sorarsanız en iyi futbol kim oynuyor diye net cevabı alırsınız.